Herkese merhaba. Alkent bölgesinin en yeni ve en lüks projesine hoş geldiniz. Villalarımızın tamamı göl manzarasına sahip olup bin iki yüz metrekare alan üzerine kurulu beş yüz elli metrekare net kullanımdan oluşuyor. Her bir villanın temelinde yetmiş iki adet fore kazık bulunması deprem riskini de minimuma indirgemiş oluyor. Dolayısıyla korkacak bir şey de kalmıyor. Tabii şimdi fiyatını merak ediyoruz. Onu videonun sonuna sakladık. İsterseniz öncelikle buyurun villanın detaylarını inceleyelim. Şimdi öncelikle villamız akıllı ev sistemi, V R F iklimlendirme sistemi ve yerden ısıtmaya sahip. Onun dışında salonumuz altmış metrekare net kullanıma sahip, üç nokta sekiz tavan yüksekliğimiz var. Tabii en can alıcı noktalarından biri hem havuz hem gölü görüyor olması. Ama bu nokta sadece salon için mi geçerli? Değil. Master room ve mutfağımızda da aynı artılar bizi bekliyor olacak. Buyurun mutfağı bir inceleyelim. Kendinizi burada hayal ettiniz mi? Çünkü villamızda her şey gibi mutfağımız da sizler için birinci sınıf malzemelerle dizayn edildi. Dolayısıyla sizlere de villanın keyfini sürmek kalıyor. Şimdi dilerseniz villamızın en büyük odası olan master room'a gidelim. Bir de oradaki manzarayı görelim. Hadi beni takip edin. İşte sabah gözlerimizi göl ve havuz manzarasını açtığımız master room'umuz. Odamız yirmi altı metrekare yaşam alanı, totalde on dört metrekare ebeveyn banyosu ve giyinme odasına sahip. Hadi şimdi gelin hızlı bir şekilde diğer odalarımızı gezelim.
Gerçekten muhteşem değil mi? Şimdi gelelim fiyat kısmına. Sınırlı sayıda villalarımız ve avantajlı rakamlar için en iyisi benimle iletişime geçin.